Aş Elleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir menüyle karşınızdayım. Hemen İzmir köftemizin yapılışıyla başlamak istiyorum. Şöyle yaklaşık 200 gram kadar etim var, kıymam var. Kıymamın üzerine bir tane yumurtamı alıyorum. Maydanoz doğramıştım. Maydanozlarımı da alıyorum. Baharatlarımı alıyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı da kimyon. Evet, baharatlarımı da alıyorum. Ve bir tane kuru soğanı köfteme rendeliyorum. Evet, 1 çay kaşığı tuzumu da alıyorum köftemin üstüne. Ve galeta unu aldım yanıma bir miktar. Bunu da yavaş yavaş katıyorum. Köftem kıvam alana kadar ekliyorum. Güzelce yoğuruyorum. Evet, şöyle şu şekilde şekil veriyorum köfteme. Patateslerimi de elma dilimi gibi doğruyorum. Evet. Patateslerimi ve köftelerimi çok hafif bir şekilde kızgın yağda kızartacağım. Çünkü fırında da pişecek. Çok fazla kızartmayacağım. Patateslerimi tepsime dizdim sırayla. Artan patateslerimi de yanlarına yuvarlak bir şekilde dizdim. Şimdi İzmir köftemizin sosunu hazırlayalım beraber. Evet, domates sosumun içerisine 1 yemek kaşığı salça koydum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı da kekik attım. Ve sosumu pişiriyorum.
Evet, köftemin sosunu da her tarafına gelecek şekilde üzerine döktüm. Hemen yemeğimi 200 derecede pişirmeye fırına alıyorum. Evet, İzmir köftemizi fırına verdik. Hemen menümüzün ikinci yemeği olan un tarhanası çorbamızı pişirelim. Şöyle kaşığın ucuyla biraz tereyağı koydum tencereme. Çok az da zeytinyağı alıyorum. Salçamı alıyorum. Şöyle bir kaşık kadar. Evet, güzelce salçamızı kavuralım yağda. Evet, dibinde bir tatlı kaşığı kuru nanemi de çevireceğim. Evet, bu aşamada soğuk su koyuyorum tencereme. Ben çünkü yazdan hazırlamış olduğum un tarhanasını kullanacağım. Hazır un tarhanası. Onun yapımını da ileriki videolarımda kış hazırlığında çekeceğim. İnşallah. Evet. Tarhanam topak topak olmasın diye soğuk suyumu, çeşme suyumu ilave ediyorum tencereme. Hemen tarhanamı da katıyorum. Evet, şöyle yapıp kavanozlara koyuyorum yazdan. Bir kış boyunca pratik bir besleyici çorba, un tarhanası. 2 yemek kaşığı kadar tencereme ilave ediyorum. Ben Ramazan'da pek fazla böyle yemek yapmak istemiyorum. Hemen bitsin istiyorum. O yüzden böyle yiyebileceğimiz kadar her gün taze, değişik yemekler pişirmek istiyorum. Şöyle 3 çay kaşığı da tuzumu alıyorum. Ve şöyle bir diş sarımsak rendeliyorum çorbama. Daha da lezzetlendirmek için ve vitaminli olsun diye.
Evet. Menümün ikinci çeşidi hazır oldu. Hemen erişte pilavıma geçeceğim. Erişte pilavım için tenceremin altını açıyorum. Önceden de ben cevizli erişte pilavı çekmiştim. Bugün cevizsiz yapacağım yemeğimin yanına pilavımı. O zaman da ölçüsünü söylemiştim. Bir bardak erişteye bir bardak su olacak şekilde ölçümüz. Hiç yağ koymadan 2 bardak erişteyi tencereme alıyorum. Evet. Önce eriştemi tenceremde güzelce bir çevireceğim. Yağsız bir şekilde. Çünkü tereyağımın yanmasını istemiyorum. Bu arada suyumu da hazırlıyorum. 2 su bardağı sıcak suyumu. Evet, suyumu da yanıma hazırladım. Şöyle rengi değişene kadar eriştelerimizi çeviriyoruz tavamızda. 2 su bardağı erişte, 2 su bardağı su ilave edeceğim. Tereyağımı iyice kavurduktan sonra şöyle üzerine 2 yemek kaşığı kadar bir tereyağı alıyorum. Eriştelerimi iyice tenceremde yağsız bir şekilde çevirdikten sonra şöyle üzerine 2 yemek kaşığı kadar bir tereyağımı alıyorum. Şöyle tereyağım eriyene kadar çeviriyorum. 3 kaşık da tuzumu alıyorum.
Şöyle yağım eriyene kadar karıştırıyorum sürekli. Evet. Üzerine sıcak suyumu koyuyorum. 2 su bardağı sıcak su. Evet, ölçüm bu. 2 bardak erişte, 2 bardak sıcak su. Şöyle tavuk suyu dolapta dondurmuştum. Ondan da koyuyorum. 3 tane de tavuk suyu attım içine. Evet, bu kadar. Kaynayınca altını kısacağım. Eriştelerim suyunu çekince kapatacağım altını. Evet, sütlacımın pirinci yumuşadı. Hemen sütümü tencereme alıyorum. 1 litre sütümü karıştırarak. Evet, pirinçlerimi sütle kaynatmadım, pişirmedim çünkü sütümün vitamini gitmesin, çok fazla kaynatmayayım diye. Önce suda yumuşattım pirinçlerimi. Sütümü şimdi katıyorum. 1 su bardağı pirinci 1 litre süt kullandım. Şöyle 1 su bardağını biraz geçecek şekilde 1,5 bardak su bardağına yakın da toz şeker atıyorum tencereme. Evet, altını açıyorum kaynayana kadar bekliyorum. 3 yemek kaşığı tepeleme nişasta aldım kaseme. Soğuk suyla nişastamı karıştırıyorum iyice. Evet, sütlacımdan evet, katayım. Şöyle katıyorum nişastamı ve karıştırıyorum. Sütlacım da hazır. Hemen geçiyorum semizotu salatama. Buzluğa bıraktığım semizotum vardı. Onu çıkardım. Evet, buzluğum çözüldü. Evet, yoğurt kattım semizotuma. Biraz da tuz katıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuzumu alıyorum.
Ve çok az bir zeytinyağı katacağım. Arzu edenler sarımsak da katabilirler ama ben katmıyorum Ramazan olduğu için.
Premiumbeat.com.
Çiğ sarımsak rahatsız etmesin diye. Evet, bu şekilde semizotu mezem de hazır. Eğer süzme yoğurt varsa evinizde süzme yoğurtla çok daha güzel olacaktır. Evet. Evet, sütlacımı da kaselerime alıyorum. Evet, sütlaçlarımı kaselerime aldım. Üzerlerini şöyle çok hafif bir tarçınla süslemek istiyorum. Evet, bu kadar. Evet, İzmir köftemi de fırından aldım. Hemen yemeklerimi servis yapıyorum. Evet, bugünkü menüm de hazır. Hemen sunumumu yapıyorum. Un tarhanası, erişte pilavımın yanında İzmir köftesi ve semizotu salatası ya da mezesi diyebiliriz. Yanında da sütlacım var. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet şeker olsun diyorum. Güzel günlerde buluşmak üzere. Videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere.